Kurtuluş Savaşı'nı kazanana, Ayasofya'yı, İstanbul'u işgalden kurtarana rahmet edilir, dua okunur. Siz küfrediyorsunuz.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Okullardan, stadyumlardan Atatürk'ün adını silmeler, T C'yi indirmeler, Türk'üm, doğruyum, çalışkanımı kaldırmalar. Annesi de laf ettiler Atatürk'ün, hatırlarsınız. Atatürk'ü sizden öğrenecek değiliz noktasına geldiler sonra. Yani <clears throat> bütün bunları sorgulamayacak mıyız?
Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.